Ya ben neden doymak bilmiyorum. Gerçekten bu meyveler o kadar lezzetli ki. Aa, burada çikolatalı bir pasta var. Onu da yemem gerekiyor. Kapı çaldı. Bu da kim acaba? Hı? Aa, hoş geldin Gürol.
Ha, Gökçe.
Hı, ne oldu Gürol ya? Niye eşek görmüş gibi suratıma bakıyorsun?
O Aa, Gökçe bir aynadan bir göbeğine baksana bir sen ilk önce. Şurada arkada ayna var.
Aynadan göbeğime mi? İyi tamam. Ha? Aa, bu da neyin nesi? Ha? Gürol, bu da ne? Benim karnım neden böyle?
Bak sana dedim karnın kocaman olmuş Gökçe, neden olduğunu anlamadım. Sen görmedin mi bunu sabahtan beri uyandan beri insan bir karnına bakar, göbeğine kendine bakar, hiç görmedin mi?
Hı. Ya görmedim. Tek istediğim sürekli yemek yemek, kilo almışımdır kesin. Koca bir karnım oldu.
Aa, bir dakika bir gelse şuraya otursana bir Gökçe.
Oturdum, ne oldu?
Şöyle bir karnı dinleyeyim bir. Ha? Ah! Tekme attı.
Tekme mi attı? Kim tekme attı? Çikolatalı pasta mı tekme attı?
Gökçe. Hayır Gökçe, galiba sen hamile olabilirsin. Bir hastaneye gitsek belki hamilesindir.
Hı? Ya saçmalama, olmaz öyle şey ya. Aa, yorum gelmiş, görüyor musun? Gürol buraya gel, yorum gelmiş. Ben kilo almışımdır, kilo, tamam mı? Aa, burada ne yazmış? Gökçe abla seni çok ama çok seviyoruz. Abla ne zaman yüzünü göstereceksin demiş. Çocuklar çok yakın zamanda gerçek... Ay, göbüşümü görmeyin valla utandım. Çok kısa zamanda gerçek yüzümü göstereceğim. Bu arada ben de sizi çok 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 seviyorum. Oh, oh.
Gökçe iyi misin? İyi misin?
Gürol, bir tane sancı gibi bir şey geldi. Aa, karnım.
Allah işte sana dedim ben. Doğuruyorsun, doğuruyorsun Gökçe. Gel gel koluma gir, hastaneye gidelim en iyisi gel. Tut tut yavaş yavaş.
Çabuk ol, hızlı ol, çok fenayım.
Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver.
Tamam, tamam, deniyorum işte. Ay işte geldik hastaneye. Of ya, kesin yemeği fazla yedim. Karnım çok ağrıyor.
Dayan. Gökçe küçük adımlar. Bak hastaneye neredeyse geldik. Bekle beni burada. Hemen ben bir doktoru çağırıp geliyorum. Doktor, doktor, doktor. Kapıyı açar mısın doktor?
Karnım çok kötü ya. Ben niye böyle şiştim?
Buyurun beyefendi, ne oldu?
Kız arkadaşımın göbeği kocaman oldu davul gibi. Bir bakar mısınız?
O, göbeğiniz bayağı şişmiş hanımefendi. Gelin lütfen içeri, bir kontrol edelim isterseniz.
Tamam doktor bey, bugün yediklerimi anlatayım. Çilek yedim, armut yedim, sonra çikolatalı pasta yedim, süt içtim, bal yedim.
Hıı.
Bu kadar. Aa, bir de şey yedim, acı biberli pasta.
Peki Tamamdır. Peki canınız ekşi çekiyor mu?
Ekşi mi? Ekşi çekiyor. Ekşi ekşi. Erik istiyor canım, erik istiyor.
Tamam, tamam, tamam.
Limon, limon, limon.
Peki, tatlı çekiyor mu canınız?
Tatlı tatlı da çekiyor. Baklava istiyorum, çikolatalı pasta istiyorum.
Iıı Tamamdır. Peki ya, mideniz bulanıyor mu ara sıra sabah uyandığınızdan beri?
Evet, özellikle Gürol'u görünce çok Midem bulanıyor vallahi.
Ne?
Ay.
Ha? Ne alaka be?
<laughs> Ya aman be şaka.
Peki Gökçe Hanım, peki başınız dönüyor mu?
Ay, evet böyle bazen başım o kadar dönüyor ki yere yığılacağım sanıyorum.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Şöyle bir lütfen bir karnınıza dokunabilir miyim? Şöyle bir bakayım şöyle bir. Gökçe Hanım, siz hamilesiniz. 2 tane de çocuğunuz oluyor.
Ne? Böyle bir şey imkansız olamaz olamaz doktor bey olamaz ya. Of ben kilo aldım sanmıştım. Aa, doktor bey Allah çok kötü karnım ağrıyor çok fenayım.
Aha, evet, zannettiğim gibi doğum gerçekleşiyor. Lütfen şöyle yatar mısınız Gökçe Hanım? Dediğim gibi karnınız çok şişmiş. Birazdan doğuracaksınız.
Tamam yattım doktor bey.
Sakin olun Gökçe Hanım. Şimdi dediklerimi yapın. Nefes alın, nefes verin. Nefes alın, nefes verin.
Doktor bey tamam yapıyorum işte. Alıyorum nefesi de. Ay çok fenayım. Bu ses de ne? Aa, olamaz çocuklar dünyaya geldi. Aa, bu bana benziyor.
Merhaba anneciğim.
Aa, bu da sana benziyor.
Ana çocuğum oldu.
Hı?
Anneciğim, anneciğim, babacığım. <laughs> Artık gidebiliriz. Senin karnından çıkmak için sabırsızlanıyordum anne. Şimdi kardeşimle birlikte nereye gitsek acaba, nereye gitsek kardeşim? Kardeşim hadi gel gidelim oyuncak alalım bir şeyi ve babamıza yazdıralım onları. <laughs> Evet, babamın paralarını harcayalım. Annemin de paralarını harcayalım.
He?
Hı?
Çocuklar sakin olun. Daha yeni karnın içinden çıktınız.
Doktor bey, bu çok saçma değil mi doktor bey ya? Allah Allah bu çocuklar yeni doğdu ve konuşuyor.
Evet, bir garip geldi bana da anlamadım yani. Zaten siz de bir günde hamile olduğunu söylediniz hanımefendi. Nasıl sizce normal olabilir böyle bir şey?
Doğru söylüyorsunuz ama neyse tutmayın beni.
Gökçe çabuk çabuk çabuk.
Buraya gelin, buraya gelin.
<laughs> Gidiyoruz, oyuncakçıya gidiyoruz. Aa, burada top buldum kardeşim. Şimdi top alalım, oyun oynayalım mı? Hadi gel oynayalım kardeşim. Aa, kardeşim bak orada bir tane market var. Gidelim markete bir şu çikolata alalım, çalalım onları. Uyuy kardeşim uyuy, beni takip et kardeşim.
Gürol bu çok saçma. Ben bir günde hamile kaldım ve bir günde karnım şişti. Yemek yediğimi zannettim ama bu çocuklar konuşuyor.
Vallahi baksana Gökçe, marketteki bütün her şeyi alıyorlar. Hırsızlık yapıyor bunlar.
Hadi kardeşim arayayım, çalalım bunların hepsini.
Aa, olamaz. Hemen yanlarına gidiyorum. Onları durduracağım.
Koş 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 koş.
Ha, buraya gelin, buraya gelin çocuklar. Bana bakın, anneniz olarak size çok kızıyorum. Ağzınıza şey sürerim, acı biber sürerim.
Acı biber mi? Benim ağzıma acı biber Sürme. Benim de sürme ama kardeşim şurada kola makinesini çalalım. Evde bütün gün kola içeyiz, gazoz içeyiz, fanta içeyiz. Olur mu? Dişlerimiz de çürüsün. Olur kardeşim olur.
Ha? Kola makinesini aldılar.
Ana.
Gürol biz bunların parasını nasıl ödeyeceğiz?
Ne bileyim Gökçe, anlamadım ben de valla. Baksana her şeyi aldılar.
Hadi kardeşim market yakalamadan bizi kaçalım.
Hı?
Bir de şuradaki kasayı da al. Kasa var bak tam kaşurada. Ha, kasayı da aldım, kasayı da aldım. <laughs> Hadi gidiyoruz bakayım. Camı kırdım, gel kardeşim. Kaç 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 kaç.
Hey durun. Geri getirin. Onları geri getirin. Çocuklar size onları geri getirin diyorum ya. Allah Allah lütfen getirin.
<laughs> Getirmeyeceğiz anneciğim, getirmeyeceğiz.
Aa, ay anne. Ay anne sana vuruyorum.
Ha?
Gel buraya anne. Seni yakalayacağım.
Kardeşim buyma buraya, gel bakayım, gel buraya.
Ha? Olamaz bu çocuk bana vuruyor. Gürol kafayı yemiş bu. İmdat.
Aa, buraya gel anne, kaçamazsın. Ben nasılsa seni çekeceğim.
Ya saçlarımı bırak, saçlarımı bırak.
Aa, bırak oğlum. Oğlum oğlum.
Olamaz.
Heh, tuttum.
Ha?
Tuttum tuttum tuttum. Gökçe sıkı yok, tamamdır. Oğlum bu kadar yaramaz olma, tamam mı?
Bırak beni.
Aa, tamam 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 be. Manyak ya, delirmiş.
Kardeşime dokunma. Şimdi biz kardeşimle zıp zıpa bineceğiz. En yukarı gidip oradan aşağı atlayacağız. Çok eğlenceli olacak.
Ha? Ha?
Aa, hayır bak başınıza bir şey gelecek. Durun çocuklar.
Evet başınıza bir şey gelecek.
Gökçe şunları yakala.
Ha tamam yakalıyorum. Buraya gelin. Hemen buraya gelin.
<laughs> Anneyle baba bizi yakalayamaz ki. Anneyle baba bizi yakalayamaz.
Kaç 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 kardeşim.
Ha?
Kucanar beni, kaç hadi hızlı ol.
Olamaz Gürol hızlı ol hızlı ol. Gel bakalım. Aa, bu çocuklar çok yukarı çıktı. Allah şu halimize bak.
Allah. Gökçe Gökçe.
Ha?
Aa, dikkat et onlara, bir şey gelmesin başlarına. Aa, çıkıyorum çıkıyorum.
Tamam ben de çıkıyorum buradan. Gel bakalım buraya gel dedim sana.
Gelmem ki anne, yakalayamazsın ki.
Yeter. Benim iyice sinirimi bozuyorsunuz. Hemen aşağı iniyorsunuz.
Gökçe.
Heh.
Yakalayacağım onları Gökçe, gel hadi hadi gel.
Tamam geliyorum. Bekle gelmeye çalışıyorum. Bu zıp zıplar çok fena durumda.
Aa,
Allah şimdi buradan buraya Gürol yapamıyorum.
Gökçe zıpla zıplayarak gel o zıp zıpın üstüne. Buraya gelin de artık siz de ya.
Annem beni yakalayamaz. Ben aşağı gidiyorum.
Buraya gel dedim sana. Allah yeter artık bu kadar saçmalık. Siz ne kadar yaramaz çocuklarsınız.
Tutacağım. Tutacağım. Tutacağım.
Atla kardeşim.
Atlıyorum cumburlop.
Aa!
Aa, atladık kardeşim, çok eğlendim.
İyi misiniz?
Ha?
İyi misiniz çocuklar?
İyi misiniz?
İyi misiniz?
Ha bir yerinize bir şey var mı?
Ne? Tüh!
Aa, ne tükürdün ne yüzüme?
Pü, gel bakayım.
Aa!
Saçını da yolayım babanın.
Aa! Aa!
<laughs>
Gökçe ya yüzüme balgam attı bunlar.
Ya iğrençsiniz gerçekten.
Iıı, gidiyorum, bırakın beni.
Buraya gel dedim. Sen de Allah şunu bir yakalayabilirsem. Gel dedim sana buraya. Aa gitti.
Ha,
Kaçtım ben. Beni yakalayamazsın, hadi gel kardeşim.
Gürol çabuk çabuk ol, çabuk ol.
Aa, çabuk çabuk.
Allah, bunları yakalamam lazım.
Hemen hemen aldım bakalım.
Ha, buraya gelin dedim size. Size hemen buraya geliyorsunuz dedim.
Ay,
Yakalayamazsın.
dil çıkartıyorum sana.
Ya.
Gökçe çabuk in aşağı çabuk.
Ya aman iniyorum.
Kardeşim çabuk çabuk.
Aa, olamaz.
Al beni.
Ya Gürol geri gidiyoruz senin yüzünden ya, Allah Allah.
Aa, ya benim yüzümden değil Gökçe. Onlar yeniden bakın attı oradan.
Ah.
<laughs> Trollüdük seni.
Evet anne, seni trolledik. Şimdi çarpışan araba zamanı. Çarpışan araba, çarpışan araba.
Ha?
<laughs> Çarpışan araba. Sana çarpacağım kardeşim.
Nasıl ben sana çarpacağım? Ya da daha iyi bir fikrim var kardeşim. Annemle babama çarpayım.
Ha?
O zaman beni kucağına al ve bindir. Beraber annemi kovalayalım.
Tamam kardeşim, bu çocuk oyuncağı.
Ne? Bunlar ne diyor ya?
Anneciğim, babacığım, gelin bakayım.
Saçmalamayın.
Ha? Aa, aa, aa!
Çocuklar saçmalamayın, imdat. Ha, olamaz. Olamaz Gürol, bunlar bize çarpacak.
Aa!
Anneme çarpıyorum, çarpıyorum.
Gökçe dikkat et.
Ha, sen şimdi görürsün.
Aa!
Siz artık çok olmaya başladınız ama. Demek bana çarpacaksın öyle mi? Gel bakalım. Allah ya, bunun benzini yokmuş.
Bende var, bende var Gökçe.
<laughs>
Aa, Gökçe sıkıştırıyorum köşeye, yardım et.
Babama çarpıyorum, babama çarpıyorum.
Tut, tut, tut. Şunu tut.
Ha.
Şunu tut Gökçe.
Dur tutmaya çalışıyorum. Allah ya.
Arabamı aldın ya.
Ya of.
Of.
Ha.
Ha tuttum.
Ha.
Ha, tamamdır. Hadi yürü. Eve gidiyoruz.
Bırak beni.
Yürü be.
Of ya, evde ne yapacağız? Ev sıkıcı. Of, sıkıcı ya.
Tamam tamam, eve gidelim.
Yeter bu kadar yaramazlık.
Evet eve gidelim. Hem size ne yaparız? Şey yaparız. Çikolatalı süt yaparız.
Aman iyi, hadi gideyim eve, gideyim.
Hadi yürüyün gidiyoruz.
Anne, anne saçlarını şöyle güzelce örüyorum.
Uf, bıktım ben bu çocuklardan. Gürol kalksana bir uyansana.
Ben artık bıktım Gökçe. Şuna bak, çocuk duvarda tırmanıyor.
Ha? Olamaz, insene çocuğum. İnsene duvardan, buraya gel, düşeceksin bak.
Beni yakalayamazsın anne. Ben örümcek adam oldum.
Saçmalama, buraya gel dedim. Bak düşeceksin, bir yerin kırılacak çocuğum, ne olur seni.
Ne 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 ne?
Ha?
Allah aşkına Gökçe. Bunları ben nasıl durdurayım? Şuna bak. Biri örümcek adam. Biri deli.
Ya sus baba be, valla oku geçeyim kafana.
Aa!
Dur ben onu nasıl indireceğimi biliyorum. Ay kardeşim, şimdi seni yere düşüreceğim. Ay dedim sana. Ay bakayım, ay bakayım.
Bana bir şey yapamazsın ki.
<laughs>
Ben örümcek adamım.
Ya siz ne kadar yaramaz çocuklarsınız.
<laughs>
Yeter artık, tamam mı? Bıktım sizden.
Ne yapayım, sıkıldım. Baba, kalksana baba. Dur ben seni kaldırmaya Bileyim şöyle bir saniye.
Ah, ah, herhalde bu sefer gerçekten de bayılıyorum.
Iy. Gürol. Gürol, Gürol kalk ne olursun.
Anne, babam o suyumdan bayıldı.
Hı?
Aynen, babamı bence yatağa yatırayım ve sonra onu denizin ortasına bırakalım. Şaka yapalım ona.
Saçmalama, öyle şey mi olur?
Ha, kardeşin doğru söylüyor. Bak öyle fikirler verme.
Öyle yapmayalım. Denizin değil, tam böyle lavın ortasına koyalım lavın. <laughs>
Hı?
Bence de o zaman onun üstüne lav döküyorum.
Saçmalama, saçmalama, dur dur dur. Tamam, ne istiyorsunuz söyleyin onu yapalım, tamam mı?
He?
Hadi bırak o elindeki lavı, hadi bırak bakalım.
Anne, biz nerede uyuyacağız? Odamız neresi?
Hı? Odanız mı? Sizin odanız yok ki.
Aa, nasıl odam olmaz? Ben oda istiyorum. Şimdi şuradan kendime bir oda seçeceğim, tamam mı? Şöyle bir bakayım. Ah, bu yaşı boş. Kardeşim gel şimdi seninle buraya güzel bir oda yapayım. Ben kendime böyle önce sebzelerimi koyacağım.
Hı?
Aa, çok güzel kardeşim. O zaman ben de koyacağım. Bekle. Ben buraya bir tane yatak koymak istiyorum. Yatağım olsun.
Ben bu yatak sevmedim. Ben pembe yatak istiyorum. Şimdi buraya pembe bir yatak koydum. O efsane oldu. Anne başka ne koyayım?
Zep.
Çalışma masası koyun, ders çalışırsınız.
Sevmem. Ders falan çalışmayacağım. Bak buraya tuvalet koydum. Oo.
Çık. Çık oradan. Çık oradan. Çok kötü ödüm geldi. Ay. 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 Ay.
Aa, aa, çocuk osurukla havaya uçtu. Aa,
Ben gidiyorum anne.
saçmalama, buraya gel ne olursun. Allah.
Anne, o suyu hava basıncı yaptı herhalde. Kardeşim yukarı uçtu. Sen onu boş ver. O az sonra gelir. Şimdi ben buraya bir hayı koyayım diyorum. Hayı çok güzel fikir.
Halı mı? İyi koy da kardeşin gitti valla. Allah. Ha? Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Aa, aa, kafam. Aa. Ya sen ne yaramaz çocuksun.
Ne yapayım ya? Uçuyorum geldi, uçurdum. Hadi gel kardeşim, buraya bir şeyler daha koyalım.
Tamam kardeşim, şimdi sebzeleri kıyıyorum. Çalışma masası yerine buraya harika bir bilgisayar odası yapalım. Sonra da Minecraft oynayız.
Ne? Kardeşim.
Minecraft. Ha.
Sen burada annemi oyala, ben hemen geliyorum. 5 dakika geliyorum hemen.
Ha. Tamam tamam, hoş ben de. Anneciğim.
Anne ben geliyorum.
Anneciğim şimdi ben diyorum ki senin fikirlerin benim için çok önemli. Buraya ne yapayım?
Kardeşin nereye gitti bakalım?
Boş ver onu. Boş ver sen onu. Buraya ne yapalım?
Kitaplık koyabiliriz bence. Şu duvarlara. Kardeşine kitap okursunuz.
Harika fikir, harika. Tamam tamam, merak etme. Ben istediğin kadar kitaplık koydum. Oo, buraya da koydum. Oldu mu bakayım?
Oldu. Sen benim dediğimi tutmazdın. Ne oldu bakalım?
Yo anne, ben hiç senin sözünden çıktığımı gördün mü sen benim?
Aman hiç görmedim. Neyse şimdi ne yapacaksın bakalım?
Buraya bilgisayar koyayım yani. Sonuçta Minecraft oynamak yerine ben ders çalışan bir çocuğum. Zekiyim ben, zeki.
Eminim öylesindir. İyi o zaman. Odanız güzel oldu. En azından burada güzelce oturabilirsiniz.
Bak anneciğim, buraya kitap koydum. Buraya bilgisayar koyuyorum şimdi de. O. Bak burada Minecraft oynayacağım.
İyi yapacaksın tamam ama bu kadar bilgisayarla oynamak sağlıksız.
Ben istediğim kadar oynayayım.
Kardeşin nerede bakalım? Senin kardeşin nerede?
Bilmiyorum, ben kardeşimi nerede bileyim?
Aa Gökçe!
Ha, ne oluyor be, ne oluyor? Ha?
Ha ha. Eğer buradan kurtulmak istiyorsan baba bana banka kredi kartını vereceksin.
Saçmalama, sen ne yaptın? Delirdin mi sen? Kafayı yemiş olmalısın. Aa, Gürol şu haline bak.
Gökçe! Gökçe hareket edemiyorum. Hareket edersem lava düşerim manyak çocuk. Ben ölürken benim etrafıma lavlar koymuş, yatak koymuş baksana.
Ya inanamıyorum, sen ne kadar yaramazsın.
<laughs>
Ya baban lava düşerse ne olur biliyor musun sen o zaman?
Vallahi tavuk o gibi olur.
Kardeşim doğru söyledi. Tavuk gibi olur, tavuk gibi olur.
Allah kahretmesin sizi. Hemen buraya geliyorsunuz. Gelin bakalım, ikiniz de geliyorsunuz. Duydunuz mu?
Ne oldu be, ne oldu?
Gir odaya. Gir bakalım dedim sana. Gir şuraya. Ha, sen de gir. Buradan ben söyleyene kadar çıkmayacaksınız. Anlaşıldı mı?
Niye?
Anlaşıldı.
Hah, iyi bakalım. Kapıyı da kapattım. Ay, iyi gideyim de Gürol'a yardım edeyim.
Anne.
Ne var ne?
Anne.
Ne var ne?
Sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım ne oldu?
Ay, şöyle birazcık burnumu kayıştırayım. Şöyle yerleri süreyim.
Ay, iğrenç, iğrenç ya.
Oo.
Allah Allah, iğrenç gerçekten de. Ben gidiyorum.
Gökçe, Gökçe yardım et bana Gökçe.
Tamam bekle, edeceğim ya. Tam sana toprak kazmaya gidiyordum. Bekle beni burada, sakın kımıldama, tamam mı?
Tamam tamam hadi hızlı ol gözünü seveyim. Çok sıcak burası, yandım.
Başımıza dert açtık. Bu çocuklar nereden çıktı ya? Ay, şunları şöyle alalım. Ha, tamamdır bakalım. Şimdi şunu da şöyle koydum. Ha, tamam hadi gel bakalım. Gel dedim sana.
Ah, oh. Oh, Gökçe nerede onlar şu an?
Gürol odayı kapattım onları. Bizim kaçıp kendimizi kurtarmamız lazım.
Bence de. Boş ver onları, ne yapıyorlarsa yapsınlar. Ben gidiyorum.
Hadi ben de gidiyorum. Yeter bu kadar.